Teknoway'den herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Barış abiye soruyor serisinin abi kaçıncı bölüm oldu bu?
bin dört yüz yetmiş altı.
bin dört yüz.
<laughs> Takılma, boş ver.
Neyse. Ee, abi şimdi şöyle bir durum var.
Evet.
Hemen konuya giriyorum. Sosyal medya hesaplarımızdan bize scooterlarla alakalı çok fazla soru geliyor. Şimdi biz dedik ki bu işin profesyoneli kim abi? Barış abi değildir ama videoda hani daha yakışıklı bir insan çağırmak için Barış abiyi çağıralım dedik ve sizin sorduğunuz soruları aslında burada işin uzmanına soracağız arkadaşlar.
Estağfurullah. <laughs>
Konu başlıklarını belirledik. Barış abi birazcık sıkıştıracağız. Ondan da cevapları alacağız. Abi nasılsın öncelikle?
Zaten sıkıştım, üzerime doğru geliyorsun ya.
<laughs> Nasılsın, iyisin?
İyi vallahi, sağ olsun. Sen nasılsın?
İyi vallahi, teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor scooter'ın sürüş deneyimleri?
Scooter çok güzel abi. Pro iki var arkadaşlar. Barış abiden rica ettik. Bize de ayarladı birazcık bir tane.
Yani bir tur atayım geleyim dedin ama onun da hesabını aşağıda alacağım senden yani.
<laughs> Ya abi şimdi onları şey...
Bir de aksesuar anlamında ne varsa aldı, doldurdu.
E,
Herkes bakıyor, gayet güzel ilgiler üzerine. Şey merak edeceğim. Metrobüste gidip geliyorsun ya, ben hiç e, metrobüste scooter'a binmedim. Hep işten eve, evden işe gidiyorum. Ondan sonra e, metrobüste algı nasıl? Mesela insanlar falan böyle, aa bu ne? Bununla metrobüse binilir mi? Falan yapıyor mu? İnsanlar alışmış mı? Onu merak ediyorum yani.
yani şöyle, kimse artık öcü gözüyle bakmıyor bu aletlere. Çünkü artık her yerde işte martılar vesaire vesaire bir sürü markası çıktı. Bunları göre göre hem güvenlik görevlileri olsun hem de insanlar olsun ya bu neymiş böyle olarak bakmıyor.
Hmm.
Ya bundan belki bir yıl önce, iki yıl önce bu toplu ulaşımlar martılarla beraber ya da bu scooterlarla beraber kullanılsaydı toplumdan böyle tepkiler ölçülebilirdi.
Bence de Martı Türkiye'de iyi bir imza attı yani scooter işine.
Evet, kesinlikle.
Mesela bize geliyor müşteri, scooter var mı demiyor mesela, sizde Martı var mı diyor. Martı satıyor musunuz diyor.
Ya Selpak gibi oldu işte o da.
Bak tam ben diyecektim, evet, selpak gibi. Mesela normalde gidiyorsun kuru yemişe bir bir tane selpak rica ediyorum diyorsun. Aslında onun ismi peçete.
Evet.
Ama o kadar bütünleşmiş ki, değil mi yani?
Aynen. Yani çok yaygınlaştığı için aslında hani bu elektrikli scooter.
Martı'ya o zaman teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkür ederiz. Belki bir ara.
Hülya Avşar tenisi sevdirdi ülkemize. <laughs> Martı firması da scooter sevdirdi.
Scooter'ı. Şimdi abi sosyal medyadan bize bütün hesaplarımızdan, TikTok'tan olsun, Instagram'dan olsun vesaire vesaire, YouTube'dan olsun yorumları derledik, topladık, sana sormaya geldik.
Sor abi. Evet, çiğ köfte nasıl yapılır?
Evet, çiğ köfte değil de biz neyse. Ee, şöyle ki bu elektrikli scooterlar özellikle yaz ve kış aylarında ne gibi hatalar veriyor, ne gibi sıkıntılar çıkartıyor? Yani en çok neler başını ağrıtıyor senin bu konuda?
İnsanlar haklı. Şimdi diyor ki yedi bin lira, sekiz bin lira, dokuz bin lira, on beş bin lira para vereceğim. Ama bu hemen böyle arıza yapan bir ürün mü? Yoksa bunu aldığım zaman abi hakkını veriyor, uzun süre kullanırım diyebileceğim bir ürün mü? Büyük ihtimalle bundan dolayı soruyorlar.
Biz de onu merak ediyorduk.
Valla scooter almanızı tavsiye ederim. Ondan sonra e, nasıl bir araç belli bir dönemlerde bakım yapılması gerekiyorsa scooter'da aynı şekilde bakım yapmak gerekir. Maalesef bizim Türk zihniyeti, ben de dahil içime katayım ki ondan sonra Dişimiz ağrımadan dişçiye gitmiyoruz. İşte dişlerimi altı ayda bakım yaptırayım demiyoruz. Scooter böyle bu arkadaşlar. Mesela diyelim ki yağmur ve havada kullandın. Hemen getir scooter'ı. Bak çok önemli bir şey, bir tüyo veriyorum. Bir şifre veriyorum. Scooter'ın şarj olma yeri var ya, soketi. Şarj aletini taktığın yer. Oraya bir peçeteyle kurula. Bezle kurula. Ondan sonra hemen şarj yapman gerekiyorsa unutmazsan fön tut.
Hmm, o içindeki suyu aslında o su damlalarını bir atalım.
Evet abi çok önemli. Bize geliyor. Abi şarj olmuyor. Niye? Bakıyoruz. Soket kısa devre olmuş. Bu çok önemli bak.
Islanmış.
Yani bu kıyamı unutmayın. <laughs> Onu e, mesela ben olsam ben öyle yapıyorum. Eve gidince eğer ıslandıysa, kar yağmur varsa bırakıyorum, siliyorum hanım görmeden. Hanımdan dayak yemeyelim. Ondan sonra bir saat sonra falan şarj takıyorum. Çünkü orada oksitlenme varsa, yani sıvı varsa direkt e, örnek veriyorum.
Hmm.
Bir cep telefonu kaç volt alıyor? üç nokta yedi alıyor. Şimdi sen bu soketi ıslatsan taktığında üç nokta yedi yerine beş, altı, yedi, on alınca cart diye gidiyor. Scooter'da olay çok önemli. Kış arızalarından bir tanesi bu. İkincisi yağmur olduğu için üst ekran, yani hız göstergesi var ya ve şarj göstergesi. O ıslanıyor, dashboard, ekran arızalanıyor. Bu ikincisi.
Hmm.
Üçüncüsü de en tehlikeli ve en masraflısı motor, anakart ve pil. Motorun ıslanmaması gerekiyor. Ee, scooterlarda maalesef fabrikasyon kronik bir hata var. Bu arka teker dönüyor ya kardeşim.
Evet.
Arka teker dönerken arka tekere bağlı bir fren kalibresi var. Fren kalibresinden bağlı tel var. O fren telinden yavaş yavaş sinsi sinsi gizli gizli <laughs> içeriye su giriyor ve pil kutusuna en alta yerleşiyor.
Hmm. O arka lastiğin oradan giriyor.
Evet. Sen olmazsa bir görüntü atarsın.
Hop, orada da ne var?
Hatta bizde çok var serviste sıvı temaslı.
Selamun aleyküm pil.
Aynen öyle. E, pil arızalanıyor. Mesela pilin içinde kırk elli tane var. Böyle kalem piller gibi düşünün. Hı hı. Şöyle boyutu var. elli altmış santim falan. İçinde böyle kırk elli tane batarya var. Tam sayısını hatırlamıyorum. Hı hı. Yeşil ya da mavi. Onlardan birkaçı bozuluyor. O nasıl oluyor? Hangi pile su geldiyse o pilde paslanma oluyor. Oksitlenme oluyor. Biz onları e, pili komple söküyoruz. Arızalı pilleri tespit ediyoruz. Yerinden çıkartıyoruz. Tamirini yapıyoruz. Tamir olmuyorsa yeni pil takıyoruz. Pil makinesi, punta makinesiyle tak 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 tekrar basıyoruz. Çünkü o piller bir grup olduğu için seri bağlanıyor. Ee, ona havyeyle falan lehim yapamayız. Özel şey var, pil makinesi var. O tak diye basıyor ve pili birleştiriyor. Ondan sonra tekrar yeni koyuyor, test ediyor vesaire. Yani bayağı masraflı, maliyetli iş. O yüzden lütfen rica ediyorum, kışın ıslak olarak bırakmayın. Tabii kullanıyoruz. Ben de kullanıyorum mesela. Yağmurda çok gittim. Zevkli oluyor bazen böyle.
Evet.
Hatta çiseliyor diyorsun, bakıyor bir şey olmaz ama yağış artabiliyor. Mutlaka kurulayın arkadaşlar. Yaza gelirsek yazın birçok arıza oluyor.
Taksi çarptı, araba çarptı, ben yaya çarptım, kaldırıma çarptım. Freni sıka sıka fren bitti, balta bitti, birçok arıza oluyor.
Arabayla martının üstünden geçtik mesela.
Neler oluyor, neler oluyor valla. Yani aslında scooter arıza türleri e, bir yarım saat kırk beş dakika içer ama şimdi burada değerli izleyicilerimiz sıkılmasın diye yüzeysel geçiyorum.
Evet.
E, hangi scooter arızaları oluyor? Bunları tekno nokta com nokta tr üzerinden görebilirsiniz scooter arıza işlerini ama en çok dikkat etmemiz gereken, bizi en çok yoran lastik patlaması. Yazın. İnanılmaz lastik patlıyor. İç lastik patlıyor, dış lastik patlıyor, yarılıyor, iniyor. Bunun için de tavsiyem aynen dolgu tekerlek.
Dolgu lastik. Yani ülkemizde de bu lastik olayları bisikletlerin de başına geliyor maalesef ki.
Hatta yakında hmm,
Scooterlarda bunlar müzdarip olmuş. Çünkü yani insanlar içtiği içecekleri, cam şişeleri özellikle, bu bir yazısız bir kuraldır.
sorma ya.
Çöpe atılmaz o. Gelinir özellikle bu asfalt olmayan bu bisiklet yolları daha kaymak zeminde, yani bu tarz işte bisikletlerin, scooterların kullanıldığı yolda kırar. Bu bir kuraldır abi.
<laughs> Caddebostan, Fenerbahçe her yer öyle ya.
E, onu kurul, kırınca ne olur?
Ya ama oluyor yani, yapacak, evet oluyor, yapacak bir şey yok yani.
Ya özellikle Kadıköy Pendik yolu dediğin gibi.
Yani kendi de patlıyor. Bak mesela şöyle bir şey var, çok ayrı bir konu. Konudan konuya geçiyorum ama iç lastik belli bir süre sonra döne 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 ısınıyor. Hava da sıcak. Ondan sonra ısındıkça e, dış lastiğin içinden, bak dış lastiğin içinden teller çıkmaya başlıyor.
Bomba yapıyor.
Lastikler çıkmaya başlıyor.
Hmm.
O teller iç lastiğe batıyor ve iç lastik patlaması oluyor.
Patlatıyor.
Yani ne yaparsan yap, çok titiz de olsan, günlük bakımla yapsan o lastik patlıyor.
O lastik patlayacak.
Yapacak bir şey yok. En iyisi dolgu tekerlek abi.
<laughs> Dolgu tekerleğinin arkadaşlar satın alma linkini hemen açıklamalarda görebilirsiniz.
Evet.
Ayrıca scooter'ınızın başına herhangi bir şey geldiği zaman da burası bir scooter hastanesi aslında. Kadıköy'de adresimizi de hemen şuraya ekliyorum.
Aynen öyle. İki katımızı vallahi scooter'a ayırdık.
Evet, ya bayağı bir katı aksesuarlar da zaten onun yarısını aldım ben. Ee, diğer yarısı hala aşağıda arkadaşlar. Size de ürün var.
Evet, kredi kartıyla gelmişsindir umarım.
Ee, <laughs> Evet abi, toparlamak gerekirse şimdi diyorsun ki kışın mümkün olduğunca scooter'ımızı kullanmayalım.
Ödeme almam lazım senden.
Kullanıyorsak bile özellikle bu şarj soketi.
Yani kullanmayı demiyorum çünkü mesela ben çok görüyorum. Bize de geliyor kullanıcı olarak. Ee, çocuğumu okula götürüyorum diyor.
Hmm.
Yani okula götürüyordur. on beş dakika mesafe vardır. E S A'da yağmur yağar. Şimdi nereden bilsin adam yani? Çünkü servis yoktur. Servise gerek yoktur. Kısa mesafe, taksi yoktur.
Tabii ki.
Scooter'la çocuğu götürmek gayet mantıklı. Sen de görmüşsün mutlaka böyle.
Ya abi de taksi olsa bile şimdi atıyorum Bağdat Caddesi ile Suadiye arası. Aslında çok mesafe yok ama orayı taksiyle gitmek belki iki saati alacak.
Evet. Abi bekle, zaten yarım saat taksi gelmiyor.
Evet, Martı'ya atladın mı on dakikada oradasın.
Hangi taksi elesen bırakıyor.
<laughs> Abi doluyuz biz.
Abi bu ne demek? Anlamadım. <laughs> Hepsi böyle.
Neyse arkadaşlar, dediğimiz gibi scooter'ınızın başına herhangi bir şey gelirse burada tedavisini muhakkak bulabileceğinizin teminatını veriyor musun abi bize?
Aynen içinden geçeriz. Var ya, sokak jargonuyla içinden geçeriz, yaparız.
Tamam, yani yaptıramadığınız bir arıza olursa arkadaşlar hemen e, bize ulaşabilirsiniz.
Allah'ın izniyle. Yani yani çamurluk değişimi falan saymıyorum onları. Ağır tamire söylüyorum. Motor tamiri, Ön motor tamiri, anakart tamiri, dashboard ekran tamiri, göbek, pim, pil, en ağır arıza, bunların hepsini yapıyoruz Allah'ın izniyle.
Hı hı. Abi ne kaldı zaten? <laughs>
Çatal.
Tamamdır abi. O zaman size de çok teşekkür ederiz. Hem teknoloji olarak böyle imkanları bize sunduğunuz için.
Ne demek?
Çünkü ben böyle bu kadar kapsamlı başka bir scooter hastanesi görmedim. O yüzden arkadaşlar siz de scooter'a sahipseniz buraya gelebilirsiniz. Ücretsiz bakımlarını yapıyorlarmış.
Aynen.
E, lastiklerin havalarını kontrol ediyorlar, basınçlarını kontrol ediyorlar. Hem de şöyle bir gözden geçirirler. Bir şeye ihtiyaçları olursa bozulmadan önce aslında tespit etmiş oluruz.
Evet. Evet, doğru.
O zaman bizi izlediğiniz için teşekkür edelim diyelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şuralarda buralarda bir yerlerde videolar çıkacak arkadaşlar. İlginizi çeken olursa tıklayabilirsiniz. Tam ortada olan kutucuktan da bize abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın, bay bay.